Aşağıdakilerden hangisi insan sağlığı açısından içilmesi en uygun sudur? Arı su, saf su akülerde kullanılır. İnsanlara çok faydası olmaz. Sodalı su hazımsızlık olduğu zaman tercih edilir. Tuzlu su vücutta su kaybını arttıracağı için kullanılması doğru değil. Sert su ve yumuşak su. Sert sular içilir ancak damak tadı çok hoş değildir. Temizlikte şurada burada işte kettle'larda, çaydanlıklarda yani evde kullandığımız ısıtma ve soğutma cihazlarında kireçlenme olur. Ama yumuşak su insan sağlığı bakımından hem lezzet bakımından hem de faydalı iyonlar bakımından en kalitelisidir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olur. Yeryüzündeki suların %97'si içmeye elverişli olmayan sulardır. Buna göre ülkemize ait aşağıdaki su rezervlerinden hangisi içmeye elverişli olmayan su grubuna girmez? Marmara Denizi tuzludur, girmez. Yani bunu içemeyiz. Tuz Gölü içilmez. Van Gölü sodası çok yüksektir. Karadeniz aynı şekilde tuzludur. Ama Fırat Nehri içilebilecek elverişlidir. Dolayısıyla bu gruba girmez. D seçeneğimiz doğru olur. İçme sularının sertlik derecelerini belirtmek için aşağıdaki işlemlerde hangisi yaygın olarak kullanılır? İsimlerde hangisi yaygın olarak kullanılır? Dünyada en çok Fransız sertliği kullanılmaktadır. Kendi ülkeler, yani ülkeler belirlemiştir ama dünyada en fazla Fransız sertliği tercih edilir. Fransız sertliği kullanılır. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Aşağıdakiler hangisi su arıtımında kullanılan yöntemler arasında yer almaz? Havalandırma. Evet, suyun oksijenlenmesi, oksijen miktarının arttırılması çok önemli. Kireç ilavesi sertlik giderme. Kireç ilavesi ile ne yapılır? Sertlik giderme, evet. Asit ilavesi pH ayarlama. Biz suyun asidik olmasını istemeyiz. Alkali yerine bazik olmasını isteriz. Asit ilave edilmesi doğru bir davranış olmaz. Suyun dinlendirilmesi ile içinde askıda kalan partiküllerin, parçacıkların çökmesi sağlanır. Suyun filtrelenmesi ile de gözle görünen beklenmeyle ve dinlendirmeyle çöktürülemeyen parçacıkların ortamdan filtrelenerek uzaklaştırılması sağlanır. Ancak asit ilavesi yapılması doğru bir davranış olmaz. Yukarıdaki su kaynaklarından kaç tanesinden içme suyu elde edilebilir diyor. Akarsulardan elde edebiliriz. Yeraltı sularından elde edebiliriz. Denizlerden elde edilmesi pahalı olsa da teknolojisi elde edilebilir. Bataklıklarda çok ciddi manada metan gazı biriktiği için bu çok mümkün olmayabilir. Göllerden elde edilebilir. Doğru cevabımız D seçeneği olur.
Aşağıdaki önlemlerden hangisinin su tasarrufu için yapılması için uygun değildir diyor. Diş fırçalarken musluğun suyu kapatmak. Evet. Bozuk muslukları tamir ettirmek. Tabii ki. Yıkarken gri su, yani kullanılmış ve arıtılmış su kullanılması. Günlük içme suyunu azaltmak, bu doğru bir davranış olmaz. Bu sefer sağlığımızı risk ederiz. Tarımda damla sulamayı tercih ederek daha az suyu kullanarak daha fazla ürünün sulanmasını sağlayabiliriz. Burada D seçeneği daha uygundur. Deniz suyundan içme suyu elde etmek için yukarıdaki yöntemlerden hangilerinin tek başına uygulanması yeterlidir? Suyu damıtmak, evet, damıtma düzenini kurduğumuz zaman tuzlu su buharlaştırır, su uçup gider, tuz bir tarafta kalır, su diğer tarafta elde edilir. Bu olur. Suya şeker ilave etmek, suya şeker ilave ederek tuzun ya da içindeki diğer uçucu olmayan katıları ortamdan uzaklaştırmış olmayız. Suyu filtre kağıdı ile süzmek, deniz suyundaki tuzu süzerek ortamda ayırma şansımız yoktur. Burada yapacak en doğru işlem suyu damıtmak olur. A seçeneği doğrudur.